Aldın. Hünkar benim düşmanım.
Ama Hünkar seninle alakalı kötü bir şey söylemedi Çağla.
Hünkâr'a dal, Hünkâr'a ağzını aç aç diyorsun ki Hünkar bebek olayı ne? Yani bu olaylara girersin.
Kıza ben ne dedim bebek olayında? Hünkar'la alakalı kötü bir şey konuştuk mu biz Hünkar? Hayır bak Çağla, kayıtlar var.
Gerek var mıydı? Senin bebeğin ölseydi, senin bebeğinle alakalı bir adamı ben almazdım.
Aşkım şöyle bir şey var, bir dakika. Sen adamı alıyorsun, adam benim çocuğu diyor ki babaları belli değil.
Ben almazdım.
Bilmem nesi belli değil. Niye babaları belli değil çocuklarımın? Yani
Ölen bebeğimle alakalı konuşan hünkârla alakalı konuşturma hakkın yok.
ama bak sen önce aldın adamı. Bak adamı aldın.
Ben al...
Adam diyor ki özel videoları var. Yok efendim çocukların babası belli değil.
E sen kendin eminsin.
Bilmem ne değil. Ama bunlar doğru şey, sen de yaptın.
Ama sen bana E S C dedin.
Ama sen, bu şimdi var o kelimeyi kullanma burada.
Ben hiç ben yapmadım ki. Ben öyle bir şey yapmadım ki. Bak halime bak. Çok kötü durumdayım.
Tamam ikimiz de hatalıyız. İkimizin de hatası var.
Ama soralım.
Tamam ikimizin de hatası var.
Kim başlattı?
Aşkım sen sabah kalk yüzümü gözümü açtım baktım sen diyorsun ki arka planda şöyle böyle, ben de sinirlendim ama.
Arka planda derken o anlamda demedim. Arka planda bak canım benim, ben o gün birinciliği oynadım.
Ama insanlar yanlış anladı.
Hülya sayesinde kazandı. İyisin yine parayı. Alo.
<laughs> Bir yazmış ki sinema keyfi başladı.
Tamam gel.
Hayır arkadaşlar tamam ikimizin de hatası var. Ama benim kızdığım nokta bak hani o kişiyi yayına alıp yok çocukların babası belli değil.
Onlar da o konuda haklısın.
Yok efendim çocukların babası belli değil.
Sen de Hünkâr'ı almamalıydın.
Ama Hünkar seninle alakalı küfür etmedi, hakaret etmedi.
Hünkâr konuşamaz zaten.
Hünkar, Hünkar onunla alakalı bir şey konuştu mu kızlar gerçekten?
Dosyası açık. Ama nispete yaptığım belliydi.
Hayır kendisi yayınıma geldi. Hünkar kendisi yayınıma gelmedi mi o gün?
Bilerek geldiğini biliyor musun?
Tamam hadi gel barışalım sen e, yani çocuklarım için çocuklarım adına özür dile, ben de sana özür dileyeceğim. Annenden de özür dileyeceğim. E, ve konuyu kapatalım. İkimizin de hataları var Çağla. Ya da yarın sakin kafayla konuşalım.
Sakin kafayla konuşsam da konuşmasam da biz arkadaşız. Benim annem ne dedi sana? Kızım dedi işte Çağla sana emanet dedi. Ee, ben o gün hep çok özür diliyorum. Ee, birinciliği oynadım. Ben yüz elli k falan hediye aldım. Hülya sayesinde aldım. Hülya sayesinde.
Ama ben demedim ki benim bunda suçum yok ki Çağla.
Bana da öyle deyince ben de dedim ki her, ya bana bunu yapıyorsunuz ama herkes arka planda ne yapıyor bilmiyorsunuz. Arka planda yapıyor demenin anlamında sana aklıma gelmezdi o cümle.
Tamam, bir daha öyle bir olay olmasın. Bak kendi birbirimizi rezil ettik. Normalde biz komşuyduk, artık bacı kardeş gibi olmuştuk. Yani bu olayların olmaması lazımdı.
Ben zaten gidiyorum şimdi. Kahvemi içeyim. Bir dakika az.
Hadi iç. İç.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, burada bizim aramızdaki muhabbet kimseyi ilgilendirmiyor. Ee, çok rica ediyorum. Ne olur girmeyin aramıza. Biz görüşürüz, görüşmeyiz. Ben zaten bir haftaya taşınıyorum. Ev tuttuk.
E buraya yakın zaten.
E, evet. Olabilir ama e, şuna çok inanıyorum ki ben çok zora düştüm. Dün çok ne zamanda ağladım?
Üç gün önceydi.
İki, üç gün önce ağladım. Abla gibi geldim. Sarıldı bana. Biz birbirimizin kocasıyla yatmadık. Namussuzluk yapmadık ya da bir şey yapmadık. Olabilir. Evet, ben ona dedim ki benim ablama için böyle konuştuğu için onu affetmeyeceğim dedim. Yemin billah ettim. Ama ben Hülya'yı gerçekten seviyorum. O da beni seviyor. Doğum günüyle alakalı bazı problemler oldu. Olabilir.
Tam bu hayatta herkes kavga ediyor. Bacı da kardeşi, bacı kardeş de kavga ediyor birbirine küfür. Ana bacı da yapıyor, herkes yapıyor, arkadaş da yapıyor, dost da yapıyor.
Ama cezaevindeyken birkaç kez aradım. Evet, sonuçta telefon açık değildi. Köpeğime de gitmiş bakmış. iki defa haberini de aldım.
Tamam boş ver, konuları kapatalım. Gel sana sarılayım, konuları kapatak, tamam mı? Bir daha bu konuları açmayalım.
Ambulans aramışlar.
Yarın e, yarın şey yarın gene konuşuruz sakin kafayla.
Ben şimdi gidiyorum.
Yarın sakin kafayla gene konuşacağız.
Yani bizim aramızda olan muhabbet kimseyi ilgilendirmiyor.
Su iç.
Yo gitmiş, yani ben niye yalan söyleyeyim ki? İki defa gitmiş, şuradaki köpeğim koluyor. Sormuş, bakmış. Yo, öyle bir insan değil.
Tamam bir sakin ol, kendine bir gel.
Biz de arkadaşız yani, olabilir. Evet, ağzından biraz kötü çıkmış, biraz fazla çıkmış ama görmediği şeylerle biraz küfretmiş. Tövbe çek biraz. Tamam neyse, ben gidiyorum artık lütfen. Ee, yok ya, ben çok zora düştüm. Çok ağladım. Hülya yine kapısını açtı bana, gel dedi.
E, Çağla da çok yalnız bir insan arkadaşlar. Vallahi onun da kimsesi yok ya.
O da hiç öyle bir kız değil ya.
Onun da kimsesi yok.
Kötü niyetli değil ama sinirlenince bunun ağzı biraz bozuk.
Çağla sen de öylesin. Sen de sinirlenince şey yapıyorsun.
Hiç sana ağzımı bozmadım. Hiç bel altı vurmadım. Yok. Öyle sen bir annesin.
Kız da daha neler yapacaksın? İnsanlar yayına alıp neler konuştular yani.
Ben bilmiyordum, o insanlar dedi al beni.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Sen tek inebilecek misin?
İnerim tabii ki de. İlk kez mi geldim?
Ya Rabbim, Ya Rabbim, Ya Resulallah. Ya Rabbim, Ya Rabbim. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Neyse ben P K atayım. Dövecek diye mi beklediniz? Ya o şu an e, alkol almış, sabah gelsin. Yüz yüze konuşacağız. Çünkü ben e, daha yüz yüze hiç konuşmadım. Neyse ben... Allah'ım ya Rabbim, dur ben P K atayım. Hı. Sanki ben hiçbir şey hak etmiyorum. Sanki benim bir ben bir insan değilim. Sanki ben kimseyle konuşamam. Sanki ben kimseyi hayatıma alamam. Yani bu kadar kıskanç olmalarının sebebini ben anlamıyorum yani neden? Yani niye, niye yani neden yani neden? Allah'ıma şükürler olsun, çocuklarımı kimseye muhtaç etmiyorum. Çocuklarıma da bakıyorum. Hem anneyim hem babayım. E Allah'ıma şükürler olsun da yani. Ayaklarımın üzerinde de duruyorum. Benim yani kimseden yok kandırayım da yok efendim kullanayım da öyle bir niyetim de yok. E ben biriyle konuşsam da bu kimseye alakadar dedim ama ben gördüm yani çok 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 değişik insanlar yani çok kıskançlar, çok kötü kalpliler. Gerçekten öyle. Dertleri ne ben onu da anlamadım, bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Yani size ne arkadaşlar? Yani kime ne ki bundan? Konuyu ben açıyorum değil. Konu o kişi mesela değil. Konu bu kadar neden dert ettiler bir anda? Ben onu anlamadım. Neden bu kadar dert ettiniz? Neden?
Benim en son bir buçuk yıl önce benim hayatımda biri vardı. Ondan sonra benim hayatıma hiç kimse girmedi kızlar. Ha. Geçen biri, biri, biriyle konuşuyordum. Onu size söyledim zaten. Biriyle konuşuyordum. Zaten artık konuşmuyorum. Yani bir flört dönemi falan vardı, tanışma dönemi. Engelledim, konuşmuyorum. Zaten bitti. Yani onun haricinde de benim yıllardır hayatımda kimse yok. Kimseyle bir mesajım yok. Bir konuşmam yok. Herhangi bir olayım yok. Hani konuşmuş olabilirim ama aşk yok. Kimseyle herhangi bir şeyim yaşamamışım yani. Öyle bir şey de yok. Ama kimle konuşmaya kalksam hemen diyorlar ki Hülya sevgili yapmış. Yok. Ya Haluk ne alaka arkadaş? Haluk benim arkadaşım. Benim sevgilim değil. Aklına gelirsek de ben Almanya'ya gitmek istiyordum. O zaman dedik işte sahte nikah falan filan yapalım şöyle böyle. Onun için ben gitmek istiyordum o yüzden ama gitmek istemiyorum şu an zaten. O da öyle. Mustafa hoş geldin Kubani. O da öyle oldu. Başka da bir şey yok yani. Ben nasıl edim? Benim de şansım bahtım. Mustafa çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkürler. Sağ ol Mustafa. Teşekkür ederim. Mustafa senin sayende bugün gördüm ki gerçekten ne kadar kıskanç olduklarını gördüm. Herkese dert oldu bir anda ki orada da hiçbir şey de yok. Kubani teşekkür ederim. Murat'a istek atacaktım. Şimdi Murat diyecek ki ben sana istek atıyorum atıyorum almıyorum, kaostaydım. Şimdi atacağım gelecek ki sen canın istediği zaman istek atıyorum. Boş ver atmayayım en iyisi Murat'a da. O da gene carlayacak üstüme. Sağ ol Mustafa, çok teşekkür ederim. Cihat Piti teşekkür ederim. Kadir Kubani. Sağ ol Kubani. Teşekkür ederim. Geçen seni engelledim çünkü senin hesabından yazdığı için ben seni engelledim. Seninle bir sorunum yok. Ben seni seviyorum kardeşim Kubani. Şeyh Musa söyleyin de beni alsın bir oynayalım beraber. Nerede bu Şeyho?
Ya Zeynep ne alakası var? Size ne? Kız bu kadınların derdi nedir ben anlamadım. Şimdi bu kadınların derdi nedir? Bu kızlar kocanızı mı elinizden aldım? Tövbe yarabbim. Aynen hatun, yemin ederim ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey yok yani ha. Aa! Kız size ne? Dur P K yaptım, yoksa bunlara cevap versem çatlarım. Lütfen, lütfen, lütfen P K atacak biri çıksın karşıma. Kimse yok mu P K atayım ya? Biraz dedikodu yapayım Hazal'la. Ben hiç kimseyle mi konuşamayacağım? Hadi diyelim ki konuştum. Hadi diyelim ki biri hayatıma girdi. Bundan sana ne, kime ne, ona ne? Ben evli miyim? Değilim. Size ne, kime ne? Kocanızı mı elinizden aldım bacım? Niye bu kadar hepinize dert oldu? Ay ben anlamadım. Ne kadar kıskanç kadınlar var ki. Demek ki gerçekten hayatıma biri girse kıskançlıktan patlayacaklar kız bunlar. Kız derdiniz ne? Ben biriyle konuşunca hemen niye bu kadar kıskançlık krizlerine girdiniz? Farkında mısınız kızlar? Allah bunlara akıl fikir versin ha. Korkuyorlar ki bir tane sevgilim olacak. Aa! Sefa, Kubane çok teşekkür ederim. Sefa, Sefa. Sefa hesap istiyor musun?
Ay Allah'ım. O, o zaman istediğinde valla benim psikolojim çok bozuktu Kubani. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kız arkadaşından ayrıldın mı? Ay hiç deme Sahra. Valla ben anlamadım yani. Kriz geçirdiler yani bir, bir Mustafa'yla konuşuyor. Ya size ne? Hadi diyelim ki var. Size ne? Hadi diyelim ki var. Kocanız mı? Sevgiliniz mi? Demiş TikTok'a geri dönüyor. Allah Allah. Manitandan ayrıldın mı? Yok yani her yerde konuşuyorlar. Ya kardeşim size ne? Kocanız mıdır adam? Sefa eskiden de bana hediye atıyordu bu arada. Gerçekten çok teşekkür ederim Sefa Kubani. Thank you. Sefa'yı da takip edin. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkürler. Ama tabii aylardır belki bir yıldır TikTok'u bırakmış Sefa. Ortada yok. Neyse hadi birini alayım da P K'ya birini alalım. Kimi alsam? İsoki, İsoki sağ ol Kubanim. Çok teşekkür ederim İsoki. Kim var P K'ya alayım ya? Dur. Ha Çağat biti ne yapıyorsun Kubani? Bakıyorum diyorum kimi alsam. Gazeli alamıyorum ki. Ee, onun herhalde hesabında sıkıntı var. Yok ben bunu anladım yani. Hani ne bileyim. Yani kimseye bir laf yok. Ben biriyle konuşunca hemen insanlar, kadınlara özellikle birkaç tanesi. Kardeşim size ne? Ben sizin özel hayatınıza, sevgilinize, konuştuklarınıza karışıyor muyum? Diyelim ki var veya yok. Mısır izliyorum. Afiyet olsun Kubani.
Merhaba.
Aa, saçını değiştirmişsin.
Ha?
Mustafa teşekkür ederim. Saçını değiştirmişsin.
Hmm.
Az önce halay çekiyordun. Bana gelince niye suratın asık?
Nerede?
Az önce mutluydum. Benimle P K'ya gelince neden mutsuzlaştın?
Nerede halay çekiyordun?
Yani sonuçta yani eğleniyordun ama şimdi beni görünce bir yüzsüz oldun.
Nerede? Nerede?
Neden?
Kimle? Kimle? Nerede gördün?
Herkesle P K'dayken
Sen yandan beni mi izliyorsun?
evet arada senin gizli hayranım, seni izliyorum.
Hmm, cezaydı o.
Sonuçta ben de senin gizli hayranın, arada seni izliyorum gizliden.
Hayranlık Allah'a mahsus.
Ya bir sevenin olarak tabii.
Allah razı olsun.
Bana gelince ciddileşti efendim.
Saçıma bal döktürdüler Hülya. Moralim bozuk.
Ha ondan moralim bozuk. Oh iyi olmuş. Ben sana ceza yaptırmam ama sana ceza yapmış, yaptırmışlar. Oh, oh. Keşke ben de sana bir ceza yaptırsaydım. Oh oh oh.
Ya tıklayın, bot muyuz kurban eler ya. Abi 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 ya. Saatlik sıramı yokuz abi sen de ya.
Ama saçın çok yakışmış. Arada saçını böyle yap, çok beğendim. Arkadaşlar lütfen hız görevini tamamlayın. Çok yakışmış bu tarz. Böyle ıslak jöleli saç falan çok yakışmış.
Teşekkür ederim. Oğlum elime bal geliyormuş gibi oluyor.
Yap.
Krem mi geliyor, şampuan mı geliyor anlamadım ya.
İşte arada böyle yap yani, aslında yakışmış. Tarz olmuş.
Teşekkür ederim. Tamam sağ ol kurbane. Bot muyuz caneler?
Mekoş gel otur, gel buraya. Arkadaşlar on iki gül atar mısınız?
Mekoş mu orada?
Yok.
Hayır.
Pazar günü gelecek Mekoş'um.
Pardon. Sanki koyun çağırıyor. <laughs> Mekoş.
Nasıl senin?
Oğlum karınca geliyormuş şeyine gireceğim. Ne oluyor lan üstüme böcek böcek gelir de.
Arkadaşlar ne atarsanız üç katı.
Abi hedef tamamlayalım. Bu ne hedef? Luna Park tamamlayalım. Trip trip. Mekoş arkadaşı.
Yok Maro, Marola Mekoş'um.
Oğlum.
Me-, Marola Mekoş'un ilk buluşması komikti yani o an. O an çok komikti.
Benim için hiç de eğlenceli değildi bu arada. Asistan. Ya chat'i kontrol et, oraya dedikodu yapmaya mı geldin? Yazı yazıyorsun ya bir de. Usual Subsque Monte Carlo.
Ay, ay gene yenildim.
Saçımın akına.
Lav ne atarsanız üç katı ya minnoşlarım. Bir balina gelse yenerdik ya. Kurban yaz kurban leleli.